Spora Sektörel Bakış programına hoş geldiniz. Bugünkü Spora Sektörel Bakış programımızın konuğu Çubuk'ta yetişen, e, Çubuk'un en büyük sporcularından bir tanesi Abdullah Ilgaz, milli para atletimiz. E, Abdullah, aslında seni herkes tanıyor ama yine sen e, bir daha kendini tanıtır mısın?
Tabii ki de seve seve. Öncelikle hoş bulduk. Ee, ve burada sizin huzurunuzda size teşekkür etmek isterim. Ee, Abdullah Ilgaz, Ankara Çubuk doğumluyum. Çubuk'ta doğdum, Çubuk'ta yetiştim, Çubuk'ta büyüdüm. Ee, lise, ilkokul ve ortaokulu burada bitirdim. Daha sonra üniversite sebebiyle Konya'ya gitmek zorunda kaldım. Ee, Konya'da üniversiteyi bitirdim ve Konya'da üniversite okurken de e, atletizmle tanıştım. Kısaca bu şekilde bahsedebilirim.
Yani yirmili yaşlarda mı atletizmle başladın?
Yani yaklaşık evet bir üç yıl oldu atletizme başlayalı. Çok geç fark ettik.
Şimdi notlarımıza baktığımızda milli para atletimiz yazıyor. E, biz biliyoruz ama para atlet ne demek? Bunu seyircilerimize bir anlatırsanız.
Tabii ki de e, engelli atletizmin genel adı olarak adlandırılıyor. Yani paralist İngilizce'de engelli anlamına geliyor.
Evet.
Atlet de zaten Yunanca gelen bir kelime, yarışçı anlamında.
Evet.
Yani engelli yarışçılar adı altında para atletizm diye değerlendiriliyor.
Anladım.
Paralimpik diğer branşları da kapsıyor o zaman.
Evet, genel olarak bütün ad.
Ee, şimdi biliyorsunuz bizim kulübümüz Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü. Ee, bizim yaklaşık on farklı branşta yüzden fazla engelli sporcumuz var. Ee, bu arkadaşların spora başlaması için ya da sporda devam etmeleri için bunlara e, öneriniz ya da tavsiyeleriniz neler olacaktır?
Ya isterseniz kendi hayatımdan örnekler vererek verebilirim.
Tabii ki. Tabii ki.
Neticede hani e, normal bir birey olarak değerlendirmiyor kimse. E, engel durumundan dolayı insanların bakış açısı değişiyor. Öncelikle bu engel durumunun e, sporcuların veya normal bir bireylerin kendilerini kabul edebilmesi, aynanın karşısına bakıp seni her haliyle seviyorum kendim diyebilmesi için spor başlı başına bir en büyük, e, bu adımı atabilmek için en büyük bir adım.
Evet.
Yani sporla tanıştıklarında herkes diyor, herkesin dilinde, herkesin söyleminde var ama bunu yaşamayan, yani yaşamayan bir insan anlatamaz ve bilemez. Ha ben bizzat yaşadığım için söylüyorum. Çocukluk yıllarımda mesela ailemle, arkadaşlarımla, akrabalarımla çok vakit geçiren biri değildim. Hep saklardım, çekinirdim. Ya bir de e, çünkü tek sen varsın ve senden başka kimse görmemişsin. E, bu süreç sporla başladıktan sonra o insanlar, yani tanıştığın insanlar, herkes artık sana bir farklılığın yokmuş gibi davranıyor ve sonra öğreniyorsun ki zaman geçtikçe senin farklı olan şeyin aslında en büyük özelliğin.
Evet.
İşte bunu bilip bununla hareket edebilmek insanın en büyük nimeti. Ben ise sporcu arkadaşlarıma şunu belirtmek isterim.
Aynen öyle.
Ben okul okurken de ortaokulda, lisede, üniversite hayatım boyunca hep spor içimde oldu. Mesela bazı aileler var, işte derslerine engel olur.
Veya işte derslerini aksatır gibi yorumlarda veya söylemlerde bulunuyorlar ama ben şu an üniversite bitirdim. Sporun içindeyken dersten çıkar antrenmana giderdim. Gelirdim. Yemeğimi kendim hazırlar. Üniversite zamanlarından bahsediyorum. Yani yeri gelirse çamaşırımızı, bulaşığımızı beraber yıkardık arkadaşlarımızla. Sonra oturur dersimizi yapardık. Ve bir şekilde üniversiteyi de okuduk, üniversiteyi de bitirdik. Ama spor hep içimizde oldu.
Evet. Çok güzel.
Bu farklılığınla, bu ayrıcalığınla barışman, hani çocukluğumda saklardım dedin ya, e, üniversiteye gittikten sonra mı oldu?
Yok, çok daha öncesinde oldu. Yani e, sekizinci sınıfta ben o zamanlar Antalya'da meşhur bir hastanede, tam e, hastanenin ismini bilmiyorum ama devlet hastanesinde nakillerin çok meşhur olduğu zamanlardı. Ben evet ben o zamanlar nakil çok istedim ama fırsat bulup babamın işinden dolayı gidemedik.
Yüz nakli falan yapılıyordu. Evet.
Bazı aksaklıklar oldu. Sonra ben e, Ankara'da Keçiören'de bir Ankara Üniversitesi'nde kol protez girişimimiz bulundu. Ben o protezi iki yıl kullandım. Ama kullanıyordum fakat kolumda bir ağırlık vardı. Sanki bana ait değilmiş gibi.
Evet.
İstediğim hareketi istediğim şekilde yapamıyordum. Lise ikinci sınıfta, yani lise birde Çubuk Lisesi'nde okurken lise ikide Ticaret Meslek Lisesi'ne geçmiştim. Orada o kadar çok sıcaktı ki hava. Yani o kolumu saklamak için, yani protez olduğunu gizlemek için hep kapüşonlu giyerdim veya hep uzun kollu bir şey giymek zorundaydım. Çünkü o zorunluluğu hissediyordum içimde.
Evet.
Sonra o protezi attıktan sonra yatağın altına, kanepeye, dolaba bir yere attıktan sonra dedim ya ben buyum.
Aynen öyle.
O günden bugüne hiç protez kullanmadım. Ha, şimdi var mı? Var. Yani şu an yaklaşık üç veya dört tane bir kol protezim var. Ya farklı farklı antrenmanlarda, farklı antrenman metotlarında kullanıyoruz.
Ama e, antrenman için zorunluluk yok.
Evet. Yok, tabii ki de yani yarışmalarda da kullanabiliyoruz ama bunu antrenmanda deneyip geliştirmediğim sürece yarışmada bana dezavantaj olabilir.
Anladım. E, peki burada şimdi notlarımız arasında yaklaşan Tokyo Olimpiyatları var.
Evet.
Sonrasında da e, Paralimpik Olimpiyatlar olacak.
Evet.
E, bu olimpiyatlarla alakalı e, bir olimpiyat kotası aldığını e, biliyoruz. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Bizim için çok zorlu bir süreçti. Çünkü iki bin yirmide hazırlanırken ertelendiğinde pandemi süreci dolayısıyla bütün herkesin işleri neredeyse bir yıl kadar uzadı.
Evet.
Aslında bu bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü ben e, evet yani sekiz dokuz ay boyunca kampta bulunma fırsatım oldu.
Bir yıl daha çalışma fırsatı oldu.
Hani gerek federasyonumuz destekledi, gerek yani Koyuncu Grup sponsorumuz destekledi, gerekse bazı yetersizliklerde kendi cebimizden, kendi e, yiyeceğimiz içeceğimizden kendimiz kamp yaptık.
Evet.
Sonunda gördük ki çalışmanın karşılığını alabiliyormuşuz. Şimdi tam olarak net değil kağıt üzerinde ama bir Nisan'da netleşecek. İnşallah da gideceğiz.
Hayırlı haberlerini
İnşallah.
Evet.
bekleriz.
Ve böylece e, Çubuk'tan ilk defa olimpiyatlara bir sporcu gitmiş olacak.
Evet. Ve aynı zamanda lafınızı kestim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Türkiye genelinde yüksek atlama branşından ve para atletizm yani engelli kategorisinde yüksek atlamada ilk defa bir sporcu gidecek.
İnşallah. Ve böylece Türkiye'de ilk olacak.
Türkiye. Çubuk değil, Ankara değil.
Evet. Ve bu senin açtığın kapıdan belki arkandan binlerce çocuk gelecek. Onlar için de e, büyük bir örnek teşkil edecek.
İnşallah bizler de bizler de bir yerlere ulaştıktan sonra yani bizler de isteriz, teşvik ederiz. Yani burada hani izleyecek birçok aile vardır tabii ki de.
Evet.
O, o aileleri de teşvik etmek isteriz. Yani korkmasınlar kimse. Ya çocuğum engelli, başına bir şey gelir diye. Ya bizim de kolumuz bacağımız alçıda kaldı. Ya benim bacağımda mesela dört beş yerinde çivili yarığı var.
Evet.
Ve yani dikişsiz ama bir şeylerle çaba göstermeden, mücadele etmeden, hani tabiri caizse savaşmadan bir şeyin karşılığını alamıyoruz. Ya bırakın onlar mücadele etsin, istedikleri ne varsa onlarla uğraşsınlar.
Zaten e, antrenmana gelen ailelerin en büyük korkusu işte çocuğum sakatlanır mı, işte kolu kırılır mı, bacağı kırılır mı? Ama bunun antrenmanla çok bir alakası yok. Her gelen veliye aynı şeyi söylüyorum.
Yok, evet.
Burada kırılabilir, kırılmaz diye bir şey yok ama yolda yürürken ayağı taşa takılıp düştüğü zaman da kolu kırılabilir.
Evet.
Ya da merdiven inip çıkarken düştüğünüz zaman da bir yeriniz kırılabilir. Yani orada ne kadar risk varsa burada da o kadar risk var aslında.
Tabii ki de.
Ama hani her antrenmana gelen, her spor yapanın bir tarafı kolu kırılacak, işte bir sakatlanacak diye bir durum yok. Bu biraz e, acemilik dönemine denk geliyor. Biraz işte o anki içinde bulunan işte strese denk geliyor.
Evet.
Bu tür şeyler olabiliyor ama e, insan biraz kendini koruduktan sonra bir de hani bu işin doğasında var.
Tabii ki de.
Spor yapıyorsanız illaki e, ufak tefek sakatlıklar da olacak. Bunlarla da zaten sakatlık olacak ki o sakatlanan yeri güçlendirmek için ayrıca çalışmalar yapılacak. Hani bu tür şeylerle vücudumuzu daha iyi tanıyacağız aslında.
Kesinlikle.
Bunun e, güzel de bir etkisi var. Ama zamanla e, artık Çubuk'ta da spor kültürü oluşmaya başladı.
Valla İnşallah keşke yani ne kadar çok yukarılara giderse bizim için o kadar çok daha iyi.
Aynen öyle. Hep biz bu kulübü kurarken başından beri hep söylüyorduk. Ee, ben kendi adıma bir hedefim vardı. Ben daha önce e, Avrupa Şampiyonalarına çok katıldım. Dünya Şampiyonalarına çok katıldım. Ya dünyada gitmediğimiz çok sayılı ülke kaldı. Bütün ülkelere gittik. Ve bunun tamamı spor sayesinde oldu. Ama hiç olimpiyata gidememiştik. Ve hep şey diyorduk ya, Çubuk'tan bir tane çocuğu olimpiyata gönderelim. Ki çünkü ben eminim bir tane çocuk olimpiyata giderse arkasından hani yüzlerce çocuk gidecek.
Kesinlikle.
Yüzlerce çocuk e, örnek alacak o giden kişiyi. Hep bunun e, hayalini kuruyorduk. Hep işte o yüzden bu kulüpleşme, branşlaşma, bu kadar çok çocuğa ulaşma sebebimiz hep bundan dolayıydı. Ama inşallah bu e, bizden önce sen başaracaksın bunu.
İnşallah nasip olursa.
Yani biz de bizim çocuklarımıza seni örnek gösteririz. Bakın Abdullah abiniz yaptı, gitti. E, zaten seni buraya davet etmemizin sebebi de o. İşte sen buraya gelene kadar ne tür yollardan geçtin, ne tür zorluklarla karşılaştın, çocuklara ne tür tavsiyelerin olur. Bunları dinlemek içindi.
Ee, bunun yanında senin tabii ki başarıların da var. Bu buraya gelene kadar kazandığın başarılar var. Bunlarla da e, bize biraz anlatırsan.
Evet. Şimdi olimpiyat yolcususun. Ee, sen bu aşamaya gelmişsin artık ama buraya gelene kadar senin için artık belki küçüktür ama buradaki e, öğrenciler, çocuklar için şu an için büyük gözüken o başarılar neler?
Ee, şöyle aslında başarısızlıklar beni başarıya götürdü diyebilirim. Çünkü atletizme iki bin on yedide başladım ben. Benim e, milli sporcu arkadaşlarım vardı. Biri sırıkla uzun yüksek atlama, bir diğeri de dört yüz metre engel koşan arkadaşım vardı. Onların vasıtasıyla biz atletizme tanıştık. Şu anki mevcut olan antrenörümle vakit geçirdik. Onlarla tanıştık. Ne yapabiliriz derken bir anda kendimizi işin içinde bulduk. Yani son hafta teknik değiştirdik. Yani mesela bizde iki faktörden gelme vardı. Bir sağdan gelip yukarı çıkma, bir de soldan gelip hani hangi ayağını kullanıyorsan o şekilde teknik uygulanıyordu.
Hı hı.
Ya biz sağdan gelirken sola çektik. Son hani bir gün var artık yarışmaya gideceğiz. Bir anda her şey değişti. Yarışmaya gittik. Sonra e, Fransa'da bir Grand Prix'e geçtik seçme yarışmasına. iki bin on yedide Londra'da Dünya Şampiyonası'na katıldık. Yani ben sıfır çektim orada. Yani bize sıfır çekmek katıldığım yarışmada mesela judoda direkt ilk maçta kaybetmek gibi. Bizde de üç hakkımız var her, her yükseklikte.
Evet.
Bu yükseklikteki bir atlayışın olumsuz oluyorsa iki atlayışın kalıyor. Ben üçünde de sıfır çekmiştim ve binlerce seyircinin önünde. Benim için çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Yani yarıştan geldikten sonraki o gün akşamına kadar hiç odadan çıkmadım. Kendime çok kızdım. Ama sonrasında öğrendim ki insanoğlu. Yani hemen olsun, bir şey olsun.
Evet.
Yani bir şeyin yok ki senin bir şey istiyorsun. O yüzden o başarısızlıklar beni her zaman başarıya götürdü. Ve karşılaştırdığım bütün olumsuzluklar hep dedim ki ya bu oluyorsa demek ki bunun daha iyisi de olacak ve bunun için çalışmam gerekiyor diyebilmek önemliydi.
Aynen öyle.
Çok şükür şimdi buradayız.
Sen bunları söylerken aklıma şey geldi yani e, girdim üç şansım vardı üçünde de sıfır çektim ve bir sürü insanın içinde diyorsun. Aslında asıl başarı o kadar insanın içerisinde ilk girişinde, ilk seferlerinde, tecrübesiz zamanlarında kazanmak değil de o kadar insanın içerisinde kaybedip bundan e, ders alıp asıl başarı ondan sonra başarmak bence. Çünkü başarısızlığı tatmışsın, biliyorsun o duyguyu.
Evet. Yani ne kadar kötü bir duygu inan tarif edemem. Çünkü bizim katıldığımız
Ben çok iyi anlıyorum.
yani hocam sizler de bilirsiniz, işin içindesiniz neticede.
Evet.
Aynı takımla giriyoruz. Evet bir takımız ama herkes bireysel yarışıyor.
Evet.
Sen ne yaparsan kendine, ne yapamazsan yine kendine. Bak orada başarılı arkadaşlarımızı görünce elbette çok mutlu oluyoruz ama ya ben de başarsam da mutluluğumuz daha da artsa diyor insan ama başaramadığın zaman yüzünü bile kaldıramıyorsun.
Evet.
Ya benim de öyle. Ben e, toplamda binden fazla maça çıkmışımdır. Ama bunun içinde tabii küçük maçlar, büyük maçlar hepsi var. İşte Ankara şampiyonaları, bölge maçları, e, sonrasında Türkiye şampiyonaları, yurt dışındaki Avrupa Dünya şampiyonaları. Toplamda bini geçmiştir benim çıktığım maçlar. Ve hep şey var. Bir sonraki hedefi düşünüyoruz işte. Burayı kazandık, Ankara'yı kazandık, bölgeye gideceğiz. Bölgeyi kazandık Türkiye'ye, sonra Balkan'a, sonra Avrupa'ya. Ama hep bir sonrakini hedeflerken aslında bazen önümüzdeki maçı unutuyorduk. İşte buradan sonra e, atıyorum İngiltere'ye gideceğiz diyorduk ama İngiltere'ye gitmeden önce Türkiye'deki maçı kaybediyorduk.
Evet.
Ve bütün e, her şey, bütün planlar suya düşüyordu. Böyle sıkıntılar oluyordu ama zamanla artık e, artık adım adım hedef koymaya başladık. Ve sonrasında hani güzel de yerlere geldik, güzel de çalıştık, güzel puanlar topladık, e, güzel maçlar çıkardık. Ülkemizi en güzel şekilde temsil ettik. Şimdi bu tecrübeleri e, bizden sonraki gelecek artık çocuklara aktarıyoruz. İyi de aynen öyle.
Olması gereken de o değil mi hocam?
Ee, şöyle bir durum var şimdi. Senin e, yaptığın başarıyla alakalı bize şey anlatır mısın işte bu en son Tunus'a gittin.
Evet.
Tunus'ta e, aldığın bir başarı var. Onun e, hani derecesini bize bir anlatabilir misin?
Tabii ki de e, ondan öncesinde Dubai'ye gittik biz o kadar yani e, iki yarışmaya girdik zaten. Bir üçüncüsü de Türkiye'de oldu. Bu ikisi arasında seçme oldu Türkiye'de de. Yani Dubai'ye gittik ama ben hayatımda bu kadar çok stres yaşamadım. Tamam, büyük yarışmalara gittik. Evet tecrübesizlik, evet tecrübeli yarışmalarımız da gitti ama bu bizim için dönüm noktasıydı açıkçası. Çünkü burada kotayı hedefliyorduk ve e, benim yani ağzımın içi tamamen yara olmuştu stresten. Yani ne yapacağız, atlayacak. Aslında biliyoruz sonucu. Yani sonucu Allah-u Teala ne emrettiyse o oluyor.
Tabii ki.
Onun önüne geçilmiyor fakat o sürece kadar geçen ya acaba nasıl olacak, tekniği doğru yapabilecek miyim? Bu stresler oldu. İlk yarışmada çok şükür alnımızın akıyla başarılı çıktık. İkinci yarışmada da Tunus'a gittiğimizde hava şartları o kadar kötüydü ki. Yani e, bir müsabakanın gerçekleşmesi çok zordu. Çünkü biz antrenmanda yarışma havasında yapıyoruz genelde yarışmadan önceki antrenmanlarımızı ve teknik atlayışlarımızda rüzgardan bizim atladığımız çıta iki çubuğun arasındaki bir ince küçük bir bağlantı yeriyle ayakta kalıyor.
Evet.
Yani atlayış yaparken o çıtanın düştüğü bile oluyor. Ya dedik ki yani galiba yarışılmayacak ve ben artık şey düşünüyordum. Ya tamam evet o kapasite var başarabilirim ama olumsuz etkenleri de düşünmem lazım. Sonra yarışmaya çıktık. Aslında yapabildiğimi bildiğim için çok da rahat geçti benim için. Ve tesadüf olmadığını kanıtladık. Yani ben bunu yaptım ve yine yapabilirim. Çok şükür e, bunu da orada kanıtlamış olduk. Nasibimizde de varmıştı oradan altın madalya almak. Altın madalyayla da ülkemize döndük.
Evet. İyi, hayırlı uğurlu olsun.
E, şimdi olimpiyat yolcususun.
Evet.
E, hedefledin mi bunu? Daha önce hayalini kurmuş muydun? Hayalini kurduğun bir başarıya mı ulaştın?
Valla eee, şöyle söyleyeyim, olimpiyat benim çok gözümde çok büyüttüğüm bir durum değil. Yani işin açıkçası gerçekçi olmak gerekirse evet, bir sporcunun en büyük hayali oraya gitmek. Ama ben oraya gidiyorsam elim boş dönmek yerine bir hedefleyip gitmem benim için çok daha önemli. Ha, tabii öncesinde o kadar çok şeyim yoktu çünkü durumumuz belliydi ve bu durum yani bu durumlara geleceğimiz belli değildi. Ama çalıştıktan sonra gördük ki ya olabiliyormuş. Bizim hedefimiz Avrupa, belki dünyaydı. Ama şimdi işler tamamen değişti. Çünkü Avrupa'da şu an yani kafadan madalya alabilecek durumdayım. Çünkü sıralamada da böyle gözüküyor.
Hı hı.
Tabii yarışma içeriği nasıl olur, nasıl biter orası muallakta. Ama onun yanı sıra orada atladığım bir derece beni olimpiyatta da madalya sahibi yapabilir. Ve iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası'nda da bir madalya sahibi yapabilir. Ve o yüzden yani hedeflediğim bir alan değildi ama şimdi hedeflerimden biri oldu diyebilirim.
Yani Çubuk'ta Ticaret Meslek Lisesi'nde okurken hiçbir şekilde aklına gelmezdi bugünlerin.
Tabii ki de hiç aklıma gelmezdi. Çünkü o zamanlar daha futbol oynuyorduk.
Evet, futbolla nasıl oldu?
Ya altıncı sınıfta başladım ben ilkokul.
Hı hı.
Çubuk Spor'da oynamaya başladım. Bir altı yıllık amatör kulüp spor geçmişim var. Daha sonra e, o zamanlar bir okul takımında oynarken yine ticaretin, yani ticaret meslek lisesinde bir hakem aracılığıyla şey, ampute futbola başladım.
Hı hı.
Ampute futbolda zaten son zamanlarda çok gündemde. Kanidenlerle futbol oynuyorlar ve elinde bir problem olanlar kalecilik yapabiliyor. Bir yaklaşık bir yıl Ankara'da oynadım. Osmanlı Spor'da o zamanlar ki kulübün adı. Daha sonra üniversite çıkınca hocam Konya'da Konya Engelliler Gücü Spor Kulübü'ne transfer olduk. Bir üniversitenin ikinci sınıfına kadar orada oynadım. Daha sonra atletizmle tanışınca zaten üniversitenin ikinci sınıfında da atletizmle tanıştım. Futbol bizim için biraz daha geri planda oldu. Çünkü bireysel yarışmak bizim için her zaman daha avantajlı oldu. Şimdi de yine bireysel devam ediyoruz.
Yani atletizmi sana cazip kılan, futbolu bırakmana sebep olacak kadar cazip kılan bireysel olarak devam ediyor olman.
Evet.
Kısa vadede hedeflerin iki bin yirmi iki olimpiyatlar vesaire ama ileride atıyorum on yıl sonra uzun vadedeki hedefin, hayalin nedir?
Ya şöyle, ben hedeflerimi ve hayallerimi çok anlatmayı seven bir insan değilim. Çünkü anlattığım zaman kendi açımdan pasifleşiyorum o işi yapmak. Ama güzel bir ideolojiye sahip olduğumu düşünüyorum. O da şöyle, ben geç zamanda fark edildim veya fark ettiler veya ben fark ettim bu durumu.
Hı hı.
Ve geç zamanda başlamış olmamıza rağmen bir şeyleri yapabildiğimizi gösterebildik. En azından kendime kanıtladım. Ya ben Allah'ın izniyle yapabiliyorum diyebildim. Ama İleriye dönük zamanda vatanına, milletine ve e, ülkemiz adına çok daha iyi sporcular yetiştirebileceğimize inanıyorum. Ve genç yaşta ailesinden izni alıp bir an önce bu işlere göstermek, yol göstermek ve bu işlere yeteneği varsa bu işlere, ama yeteneği yoksa da farklı alanlara, farklı ilgi alanlarına yöneltmek. Çünkü insan e, zaten hocam siz de sporun içerisindesiniz, antrenörlüğün içindesiniz. Çocukluk yaşlarda başlıyor.
Evet.
Yani çocukluk yaşlarda zaten teşhis edilebiliyor. Hangi alana, hangi e, mesleğe veya hangi spor branşına yöneltilebileceği. Biz de elimizden geldiği kadar benim, benim gibi olan veya farklı insanları en üst rütbeye, yani kendim belki bu noktada kalabilirim, belki çok daha üstte olabilir ama çevremdeki veya yakınımdaki veya yetiştirdiğim bir insan benim üstüme geçsin diye her zaman desteklerim.
Peki burada spor yaparken, işte bu yurt dışına giderken e, ailenin tepkisi, desteği ya da ne bileyim e, karşı çıkması, onlar nasıl oldu?
Vallahi hocam ben spora ilk başladığımda ta- tabii ki de tedirginlerdi. Çünkü ya bir gidiyorduk düşüyorduk, kolumuz parçalanıyordu, bacağımız inciniyordu, bir şeyler oluyordu ama sonrasında alıştılar. Hani yani evladım bunu yapmak istiyor, ben engel olmam <clears throat> dedi annem de babam da. Hani ne istiyorsan, ne yapıyorsan biz razıyız, sana güveniyoruz, her zaman arkandayız, destekçiniz dediler.
Evet.
E zaten bu benim için çok büyük bir şey ve onların yanımda olmaları, arkamda beni destek, desteklemiş olmaları çok güzel.
Evet. Bir de madalyayla zaten eve gitmek ayrı bir gurur.
Evet. Zaten arıyorlar, diyorlar ki hani gidiyorsun yarışmaya, bari oradan gelirken bile yüzümüz yani çifte gülsün. Hem madalyanı getir hem de senin gülüşünde biz daha çok mutlu olalım.
Evet. Aynen öyle. Yani biz <laughs> şimdi anlatırken hep düşünüyorum. Ee, işte biz iki bin on dokuz yılında Romanya'ya gittik. Ee, ben milli takım antrenörü olarak gittim. Ee, takım olarak Türkiye Balkan şampiyonu oldu. Buradan da götürdüğümüz çocuklarımız e, Balkan şampiyonu oldular. Ve finalde Romanya'da e, Romanyalıları yenerek şampiyon oldular. Ayrı bir e, gurur oldu.
Evet.
Ve şey de vardı tabii, biz giderken e, ya tabii ki milli takım antrenörü olarak gidiyorum ama aynı zamanda Çubuk'tan da gittiğim için de Çubuğun da antrenörü olarak, Ankara'nın da antrenörü olarak gidiyorum. Ve giderken biz yanımıza bayrak götürdük. Bayraklarımıza falan gittik. Ve birçok kişi bayrak getirmemişti. Biz oraya çıktığımızda e, bayrağı gördüklerinde yani şey oldu ya, işte hocam ver biz onu tribünde sallayalım. Öbürü de işte hocam kürsüye çıkarken bana ver. Ya siz niye getirmediniz bayrağınızı diyorum. Ya işte hocam hani belki kazanamayabiliriz. Yani biz buraya kazanacağız diye geldik, birinci olacağız diye geldik dedik ama hiç kimsenin böyle bir düşüncesi yokmuş.
Evet.
Ya hiç kimsenin demeyeyim ama çoğunun e, öyle bir düşüncesi yokmuş. Ya gittik ya şey düşünüyordu ya, ya yenilirsek ya hani kaybedersek diye düşünüyordu ama biz buradan çıkarken de burada birçok kişiye söz vermiştik. E, biz birinci olup geleceğiz diye. Ki sadece takım olarak değil, bireysel olarak da takım olarak da birinci olduk. Orada kürsüde bayrağı açmıştık ve çok güzeldi. Orada e, sosyal medyadan canlı yayın falan yapmıştık. İstiklal Marşı'nı okurken falan.
Ay maşallah.
Sonra bize resimleri gönderdi. Herkes ağlıyor. <laughs>
Allah isteyen herkese nasip etsin hocam.
Yani böyle güzel bir olay olmuştu.
Gerçekten tarif edilmez bir duygu.
Evet. İnşallah e, seninle başarılarına daha çok gururlanırız. Ve bu senin başarılarını gören daha çok çocuk işte senin sayende, e, senin arkanda, senin örnek olarak spora başlarlar.
İnşallah hocam.
Biz de e, yani elimizden gelen desteğe yardım yaparak Çubuk'ta ne kadar çok sporcu, ne kadar çok başarılı sporcu ve hatta e, aslında hep biz başarıyı ikinci plana alıyoruz.
İnşallah çok sevinirim hocam. Evet.
Bizim ilk hedefimiz buradaki çocukları ilk önce dışarıdaki kötü alışkanlıklardan, e, işte dışarıdaki işte olumsuz durumlardan kurtarmak.
Kesinlikle.
E, İşte Atatürk'ün de söylediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı sporcu yetiştirmek istiyoruz.
Evet.
Bunları yaptıktan sonra başarı zaten bir şekilde arkasından geliyor. O yüzden inşallah işte dediğim gibi e, senin gibi başarılı, senin gibi e, böyle zeki, çevik ve ahlaklı sporcu yetiştirmek en büyük hedefimiz. E, biz sana teşekkür ediyoruz buraya geldiğin için.
Ben ben teşekkür ederim hocam.
Şöyle sana bir de küçük kulübümüzün e, atkısını hediye etmek istiyoruz. Şöyle takayım sana.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Bunun da şöyle bir hikayesi var. Bunu anlatayım. Şimdi kulübümüzün renkleri yeşil, kırmızı ve mavi.
Kırmızı.
Yeşil olmasının sebebi yeşil çubuk. Çubuğumuzu temsil ediyor.
Evet.
Mavi olması sebebi işte e, mavi gökyüzü, hedefimiz sonsuzluk, yani gökyüzü kadar çok hedefimiz var. Kırmızı olmasının sebebi de bayrağımızın kırmızı olmasından kaynaklanıyor. Aynı zamanda hepsi birleştiği zaman Azerbaycan bayrağının renklerini taşıyor.
Evet.
Böyle bir anlam var. Logomuzda da logonun ortasında sekiz köşeli Anadolu Selçuklu yıldızı var.
Evet.
Her köşesinin e, bir anlamı var zaten. Selçuklu devrinde polislerin arması da böyledir. İşte birçok e, Osmanlı motiflerin hepsinde genelde bu arma kullanılır.
Evet.
İşte Allah'a inanmak, e, insanları sevmek, sır tutmak, e, işte cömert olmak gibi birçok ahlaklı olmak gibi birçok her köşesinde farklı bir anlamı var. E, o Anadolu Selçuklu yıldızını seçmemizin sebebi de oydu. Ortasında da ay yıldız var zaten bayrağımızdan ötürü.
Evet.
E, kırmızı olan ay yıldız. Artı tekerlekli sandalye bir çocuk var ve yıldıza uzanmaya çalışıyor. Yani az önce dedim ya, hani hedefimiz gökyüzü sonsuzluk.
Evet.
Yıldıza hani ulaşıp başarılı olmaya ulaşıyor, çalışıyor. Böyle bir logo seçtik.
Ya çok da güzel olmuş hocam.
<laughs> Bunu da e, inşallah gittiğin yerlerde e, taşırsın biz de bir hatıra olarak.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için. Hocam sizin var mı söylemek istediğiniz son bir şey?
Teşekkür ederim, başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel haberlerle şampiyon olarak da burada seni görmek istiyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Olimpiyatımızdan sonra da bir program daha yaparız inşallah.
İnşallah hocam. Ben burada sizlerin huzurunda tekrar teşekkür etmek isterim. Ağırladığınız, konuk ettiğiniz ve belki bu program sayesinde birçok ailenin birçok korkularını yenmekte vesile olmuşuzdur.
İnşallah.
Umuyorum ki güzel şeyler olur.